Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte Lego'dan bir araba yapacağım. Önce şöyle parçamızı takalım hepsine. Ondan sonra şunu alıp şunu koyup şunların çevresini bu Legolarla sıracağım. Yok. Burayı sonra yaparım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle koyup tek parça bırakacağım. Tekrar tek parça bırakacağım. Bunu koyacağım daha havalı olsun diye araba. Şunu çıkartalım. Çünkü tekrar koyalım. Böyle havalı oldu. Öbür tarafını da öyle kaplayacağım. Şunu şuraya koyup böyle bir şey yapmış oluyoruz çevresi. Şunları bunu böyle koyacağız. Polis arabası yapacağız. Çok güzel. Şöyle farlarını da koyalım. Ondan sonra şunu şuraya koyunca şunu da alırım. Şunu şuraya koyunca şurada şunu da şuraya koyalım. Koltuğu da koyalım. Arkaya şimdi koyalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şuraya şöyle yapacağız. Şunu da şöyle yapıp şunu da böyle yapacağız. Bunu nesil mi yaptım? Şunu böyle bir şey vardı, sistem gibi bir şey. Onu böyle koydum. Üstüne de bir blok koydum. Yükseltelim diye. Böyle böyle yapabiliriz. Şimdi plakamızı yapalım. Şimdi onu da ters yapıyorum. Yok, doğru yapıyorum. Şunu Şöyle doğru şöyleymiş. Ben karıştırmışım. Şunu şöyle yapacağız. Kırmızı bir far alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şunu şöyle koyduktan sonra plakamızı çekiyoruz. Sonra bunları taktığımıza göre şunu şöyle yükseltiyorum. Hızlıca. Neden mi? Biraz sonra size anlatacağım. Evet, arabamızı bitirdik. Polis arabası. Şunu yükselttim çünkü plaka vardı olduğu için şöyle bunu sürtebilirdik. Böyle bir araba yaptık, polis. Güzel bir araba. Şura böyle. Ve kanalımın sonuna geliyorum ve bay bay.